Döndüklerinde dedi ki sen bu kadar şişman değildin. Çok mu yedin, ne yaptın bu tatilde? Ben de yok yemedim falan diye itirazlar ettim ama onlar inanmadılar. Ondan sonra e, ama gerçekten karnım şişti ve sertti, ediyordu.
Seni rahatsız ediyordu tabii, sertti.
Sertti.
Sonra kontrole gittin doktoruna.
Sonra da şey e, Ayvalık önce bir
Ayvalık'ta.
Hı hı.
gittik geldik, düğünü yaptık.
İyi, çok iyi.
<laughs> Ama elbisemi ablam sürekli daralttı, şey,
<laughs> Genişletti.
Genişlet.
genişletti. Ondan sonra bir de kızarak, neyse oldu bitti. Tekrar yazlığa döndüğümüzde komşumuz da doktor e, şey dedi, sen e, Karatay diyeti yapsana dedi bana. E, yapayım bari, bir hafta falan yaptım.
Ama hiç aklına böyle bir şey gelmedi değil mi?
Gelmemişti hiç, hiç aklıma bir şey gel.
Acaba kilo mu aldım? Niye karnım şişti?
Kilo aynen.
Göbeklendim.
Ona diyeti yaptım. Daha çok gaz olmaya başladı bende.
Gaz şikayetin oldu.
Daha evet. Sonra kız kardeşim hemen randevu aldı. Devlet hastanesine, Ayvalık Devlet Hastanesi'ne. Hemen şeye gittik. Dahiliyeciye. Dahiliyeci işte benden bir takım şeyler istedi.
Hı hı.
Ondan sonra onları yaptırdım. Sonra e, yazık jinekolog yine işte şey, evet o gördü.
O gördü.
Hemen dedi, tanı koymadı ama dedi ki sizin dedi e, rahiminiz yumurtalarınız duruyor.
Orada tanı kondular mı? Bir şey var. Bir şey var galiba.
Çünkü ben üç, iki kez mi üç kez mi ameliyat oldum, miyom ameliyatı.
Ameliyat olmuştun, evet.
E, siz hemen dedi şeye gidin, ya İzmir'e ya İstanbul'a tekrar hani gidin bir gösterin büyük hastaneye.
İstanbul'da. Hı hı.
Biz hemen apar topar işte Öztürk Bey geldi aklıma. Çünkü Öztürk Bey benim yıllardır jinekoloğum.
Hı hı. Yıllardır doktorun.
Ee, gittim ve bir sene yani ona kontrole gitmediğim için bence biraz da bu şeyler oldu.
O dönemde büyü, büyüdü.
O dönemde gidemedim.
Hmm.
Evet.
Covid nedeniyle.
Covid nedeniyle. Ee, daha sonra sağ olsun çok üzüldü o da. Baktı aman dedi hemen arkadaşına evet yönlen, size yönlendirdi.
O da bize yönlendirdi.
Ee, işte size geldiğimde ameliyat dediniz.
Evet. Ameliyatın nasıl geçti?
Ameliyatım çok iyi geçti. Allah razı olsun doktorumdan.
O dönemde çok korkuyordun tabii.
Çok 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 korkuyordum. E, sizin desteğinizle Allah razı olsun. İşte oldu. İyi geçti.
Ameliyat süresi nasıl geçti? Mesela girdin, girişin, çıkış çıkman.
Valla şöyle yürüyüşlerimi e, siz de söylediğiniz gibi sürekli yürüyüş yap dediniz. Yaptım yürüyüşlerimi. E,
Saçı olduğu için o zamanlar yapıyordum.
yapıyordum saçım olduğu zaman.
<laughs> Evet.
<laughs> Saçıma çok üzüldüm gerçekten. O benim içime bir dert oldu. Peruğ var ama takamıyorum.
Evet. Bu şapka da güzel olmuş ama ya.
Peru... <laughs> Yok be. Bir de içinden şey taktım üşümeyeyim diye.
<laughs> Evet, aa, iyi olmuş.
Kabak kafa.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra
Kaç günde taburcu oldun?
Üç, dördüncü gün.
Üç gün mü?
Dört günde falan oldu.
Dört gün oldu.
Üç gün, üç günde.
Yani ama benim bir anda çıkacaktım ama şey e, istifra falan etmeye başladı.
Evet. Bulantıların oldu.
Evet evet bayağı içim şeymiş.
Sonra tahmin ettiğin gibi mi geçti ameliyat? Yani daha mı hani zor mu bekliyordun?
E, siz bana aslında şey verdiniz yani e, çok kolay olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye bir ne bileyim içime bir su serptiniz.
Hı hı.
Hani e, rahatlamıştım. Ayten de bir de
Bu arada
Evet.
doktor çok önemli.
ben lafa karışayım. Kız kardeşim kapalı oldu. E, ameliyattan çıktıktan sonra Canan'dan çok daha kötü bir halde çıktı.
Evet.
Ya
Hı hı.
E, gazım var, gazım var, gazım var diye. E, keşke yaptırmasaydım dedim ben de. Ondan sonra neyse ağrı kesici falan verdiler. Geceleyin zaten o şeyle çıkarttılar sondayı.
Evet.
O sondadan çok rahatsız oldu.
Hı hı.
Onun en büyük sıkıntısı oydu ama Canan'da öyle bir
Hı hı.
ben de öyle bir şey olmadı çok
sıkıntı yoktu.
Evet.
şükür. Reyhan'da kız kardeşim de oldu.
<laughs> O çok rahatsız oldu.
O da kapalı oldu. O benimki açık oldu ama ben öyle hani evet siz de söylemiştiniz iyisin diye.
Ya sen çok iyiydin ameliyat sonrası. Hı hı. Şimdi kemoterapi alıyorsun.
Kemoterapi alıyorum ama işte yerinde çok şükür işte.
Moralin yerinde, değil mi? Yüzün gülüyor.
Ben hep gülerim.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Allah razı olsun. Sizin de yani gayretinizle gerçekten e, ameliyatım iyi geçti. E, kurtuldum diyorum ama inşallah
Evet.
Kemoterapilerde de işte en az dört gün yatıyor.
kurtulmuşumdur. Efendim?
Hı hı.
Evet.
Ama ne öner ne önerirsin hastalara?
Kemoterapiden sonra yatıyorum.
Hani veya insanlara ne önerirsin? İşte yıllık kontrollerine gitsinler.
Tabii, tabii. Çok önemli.
Şikayetleri olunca evet taramalarını yaptırsınlar.
Kontrol evet. Hemen bizi ihmal etmesinler. İhmal etmesinler.
Evet, ihmal etmesinler.
Gerçekten doktoruna görünsünler. Yani erken çok önemli.
Erken tanı çok önemli.
Çok. İşte inşallah e, bundan sonra e, zaten hep doktorumsunuz.
Evet. <laughs>
<laughs> Tabii ben zaten gene ihmal etmem ama
Evet, evet. Bu Covid
İşte
işte bu
araya girdi.
pandemi.
Covid araya girdi.
Evet, onun sıkıntısı oldu.
Yoksa ben ihmal ettiğim kar, karın şişliği yani başka bir şey değil. Bende o belirti oldu.
Evet. Bu işte e, maalesef yumurtalıkla ilgili sorunlarda hiç bulgu olmayabiliyor. Normal işte herhangi bir şikayetle gelebiliyorsunuz.
Evet. Hatta Öztürk Bey'e gittiğimde inanır mısınız miyom vardı o zaman da ama kötü huylu çıkmıyordu.
Hı hı.
Ee, Öztürk Bey diyordu ki yumurtalıklarınız gayet iyi, güzel, e, simir testlerim tertemiz geliyordu.
Evet. Tertemiz.
Ne olduysa.
İşte yıllık kontroller önemli. O yüzden yıllık kontrollerinizi mutlaka olun diyoruz. İhmal etmeyin.
Evet doktorcum.
Ee, doktorunuza güvenin.
Evet zaten güvenmesem gelmem.
Takiplerinize gidin.
Ta nerelerden <laughs> geliyorum.
<laughs> E, o zaman ne diyoruz? Sonrası iyilik, güzellik.
Evet inşallah. Bundan sonra ya Rabbi herkese bana herkese şifa.
<laughs> Evet, evet.
Sırf bana değil.
Ama siz gayet iyisiniz. Sonuçlarınız gayet iyi.
Çok şükür, çok şükür.
Ee, içeride kalan hiçbir şey yok.
Doktorum da çok Allah razı olsun.
<laughs>
Ee, şeyde kemoterapi doktorum da çok iyi, çok güler yüzlü.
Evet, çok iyi.
Evet, iyi doktor seçmişsiniz
Hmm, evet.
İyi bir doktor
bize.
Hmm. Evet, iyi bir arkadaşım.
seçmişsiniz bana. Ay dünya tatlısı, komik.
<laughs> Evet, evet. Çok iyidir.
<laughs> Çok e, siz de öylesiniz. Ben sizi de çok seviyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten işinizde başarılısınız. Allah muvaffak etsin her zaman. Allah size sağlık, sıhhat versin. Ne, ne diyeyim artık yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Size de e, sağlıklı uzun ömürler.
Canım benim. Allah razı olsun.
Hı hı.
Sağ olun.